Vurulan mülteci kampları, hastaneler, yerleşim yerleri, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları da sürüyor. Binlerce sivilin hayatını kaybettiği savaşta tüm dünyanın dikkati İsrail'in üzerinde. İsrail kendisini destekleyen ülkelere göre savunma hakkını kullanıyor. Diğer pek çok ülkeye göre savaş suçu işliyor. Peki savaş suçlusu kimlere deniyor? Bu suç neleri içeriyor? Yıkım ve ölüm getiren bir savaşın suçu nasıl oluşuyor? İsrail savaş suçlusu ilan edilebilir mi? Muhabirimiz Alihan Tok tarihten örneklerle ve uzman görüşleriyle bu soruların yanıtını aradı.
Bütün bu fiiller savaş suçu olarak kabul edilmektedir.
Tabii çok şu anda insani acıyı durdurmak lazım.
Julius Streicher.
He was responsible for the demolition on August tenth, nineteen thirty-eight, of the synagogue in Nuremberg. Streicher's incitement to murder and extermination at the time when Jews in the East were being killed under the most horrible conditions clearly constitutes persecution on political and racial grounds and constitutes a crime against humanity.
Aç bırakmak, ibadethaneleri yıkmak, sivilleri hedef almak. İkinci Dünya Savaşı sonrası Naziler Nürnberg mahkemelerinde bu suçlarla yargılandı. Savaş sırasında gerçekleşen tüm bu eylemler Nazilerin savaş suçlusu olarak cezalandırılmasına sebep oldu. Şimdi o suçlamaların odağında İsrail var.
E, çok ağır ihlallerin olduğunu görüyoruz. Yani savaş suçu ve insanlığa karşı suç işlendiğine ilişkin.
Uluslararası hukuk kurallarına, savaş hukuku kurallarına aykırı.
Günlerdir süren abluka, bombalanan mülteci kampları, hastaneler, hayatını kaybeden siviller. Tüm bunlar Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kuruluş belgesi olan Roma Statüsü'ne göre bir savaş suçu.
Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yargı yetkisine giren suçlar dört başlıkta toplanıyor. Bunlar saldırı suçu, soykırım suçu, insanlığa karşı işlenen suçlar ve savaş suçları. Bunlardan birini gerçekleştirmek bile uluslararası mahkemelerde yargılanmaya yetiyor ve İsrail yönetimi bu dört suçu da işlemekle itham ediliyor.
Savaşan taraflardan birini sivil yerleşim yerlerine hedef alması, sivillere yönelik silahlı saldırıda bulunması, hastaneleri vurması, okulları vurması, e, sağlık tesislerini vurması, e, sağlık çalışanlarının hizmet ettiği ambulansları vurması, bütün bu fiiller savaş suçu olarak kabul edilmektedir.
İsrail Biz de seni savaş suçlusu olarak dünyaya ilan edeceğiz.
bin dokuz yüzlü yılların başından iki binli yılların başına kadar belirlenen savaş kuralları özünde sivilleri korumayı esas alıyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne göre askeri maksatlı olmayan kişileri öldürmek ve askeri hedef olmayan yerleşimleri vurmak, aynı zamanda askeri gereksinim bulunmadan sivilleri göçe zorlamak birer savaş suçu.
bin dokuz yüz doksan sekiz Roma statüsüne, Roma Sözleşmesi'ne Türkiye taraf değildir. Dolayısıyla Türkiye'nin devlet olarak, altını çiziyorum, devlet olarak resmi başvuruda bulunma yetkisi yoktur. S T K'lar aracılığıyla, sivil toplum kuruluşları aracılığıyla suç duyurusunda bulunabilir.
Kınama, ilan etme, biz böyle görüyoruz deme şeklinde olabilir.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de yargılama için devreye girebilir.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı bir kararla olması lazım.
İsrail karşıtı kamuoyu savaş suçunun yanı sıra insanlığa karşı işlenen suçları da ön plana çıkarıyor. O suçlar kapsamına giren şöyle bir eylem de var. Nüfusun bir bölümünü yok etmek amacıyla yiyecek ve ilaca erişimini engelleme ve aynı zamanda yaşam koşullarını kasten kötüleştirme.
Sivil halkın gıda ihtiyacı, su ihtiyacı, elektrik ihtiyacı ve tıbbi malzeme, ilaç ihtiyacı hiçbir şekilde kesilemez.
Uluslararası Ceza Mahkemesi İsrail yönetimini yargılama yetkisine sahip tek merci. İsrail, Hamas'ın yedi Ekim saldırılarının, Hamas'sa günlerdir süren İsrail bombardımanının savaş suçu olduğu kanaatinde.
Bugün Filistin topraklarında, özellikle de Gazze şeridinde işlenen suçlar insanlığın en ağır suçlarıdır. Çok derin bir insani krizdir.
Tabii çok şu anda insani acıyı durdurmak lazım. Netanyahu'yu durdurmak lazım. En önemli öncelik o.
İsrail'e yönelik savaş suçu ithamları yeni değil. iki bin on dörtteki koruyucu hat operasyonunda da İsrail kuvvetleri Gazze'de savaş suçu işlemekle itham edilmişti. Filistin, İsrail yönetimi hakkında suç duyurusunda bulunmuştu.
Yürüyen bir soruşturma var. U Ç M'nin şu anda ağır şekilde olsa da işleyen bir süreci var.